Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Sen hatalarını hep örtbas eden, sen kendine bile güvenemeyen, sen herkesi kendi gibi gören, haklı herkes haklı, sana sallayan herkes haklı, ama ağır bende saklı. Bekle hepsini göreceğim çok. Kahredeceğim sen, hatalarını hep örtbas eden, sen kendine bile güvenemeyen, sen herkesi kendi gibi gören, haklı herkes haklı, sana sallayan herkes haklı, ama ölür bende saklı.
doksan birde geldim ben.
Bekle hepsini göreceğim çok. Kahredeceğim sen.
Arkadaşlar günaydın. Bugün e, aracımızın karbüratör bakımı için e, Bayram ustamızın yanına geldik. Kendisi sağ olsun sürekli ona gelirim. Hiç ihmal etmem. üç yılda bir veya iki yılda bir gelirim. Bakımımı yaptırırım. Kendisi de sağ olsun o konuda yardımcı oluyor. Detaylı bir şekilde anlatıyor. Neler yaptığını falan. Siz de gelebilirsiniz. Adresimiz belli zaten. Bayram Usta'nın. Arayıp randevu alabilir, alıp gelebilirsiniz. Şimdi biz detaylara geçelim. Oradan izleyebilirsiniz.
Japon silikon akıllı cıvata olmasa bu araba yürümez. Herkesin elinde akıllı cıvata, Japon silikon.
Hmm. Orada ısınmıyor abi hiç o.
Evet evet güzel olmuş, güzel. Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Zaten amacı bu. Şu bobinin altına da eski eski Doğan L'nin bir şeyini bulursan orada ısınmasın kaportadan. O da güzel olmuş.
He, şey mi? Blok mu?
Yani he, alüminyumunda da bulabilirsen eline denk gelirse o, çünkü şuradaki özellik odur.
Şu alüminyum blok var onun. Hı hı.
Onun özelliği bu. Güzel olmuş. Kaç bin kilometre oldu bu bujileri?
Bujileri bir buçuk sene oldu. Kaç bin oldu bilmiyorum da.
Bu sene en aşağı yirmi beş bin olmuştur.
yirmi beş bin fazla. Onu belli bir kilometre söküp temizlenip tırnak arası ayarlanacak sentille.
Fazla mı? He.
Yani bir de şişmiş bu, fark ettiyseniz sökerken şişmiş.
Hmm.
Devamlı çalışan malzeme.
Şeyi, fanı da çift kademe yaptım abi bundan.
Gördüm evet. Doblo. Doblo değil mi bu?
Hı hı.
Güzel.
Hmm.
Dağılmış iyice. O dağıldıkça karbüratör tıkarım. O çöp.
Erimiş yok olmuş.
Erimiş tabii, erimiş.
Bayram abi kaç yıldır bu işi yapıyor?
otuz yedi.
otuz yedi yıldır maşallah. Hepsi burada mı abi yoksa?
Yok, Bahçelievler'den gelmeyeyim. doksan birde geldim ben Ostim'e. otuz yedi sene oldu.
otuz yedi sene oldu maşallah abi.
Bu silikonları kim sıktı?
Ya ona bir su tapaları bir şey olmuştu onun.
Sıkmayın. Ama buralar sıkılmaz yani.
He.
Buna şimdi bak benzini görünce dağılacak böyle. Cikte de boşluk var bak gel.
Hı?
Bak cikte. Bak şu boşluğu görüyor musun?
Hı hı.
İşte bunlar artık zaman, yorgunluktan bu.
Aynen.
Ona boşluk hep alınacak.
Bana gel gel. Bayram abi bu işi yaparken neleri gözden kaçırıyorlar en çok? Yani sana gelen karbüratörlerde neler dikkatini çekiyor?
Ya şimdi şöyle bakın, biz fabrika e, yani mühendisin dışında hiçbir şey yapmıyorum. Uydurma iş yapmam, sevmem yani. İnsanlar işte memeleri ufaltır, büyütürler, kendi kafasına göre bir şeyler yaparlar. Dikkat. En büyük iş dikkattir. İhmal etmeyeceksin. Yani bak şamandıra mesela değmiş, erimiş yani. Burası vura vura patlayacak.
Hı hı.
Bu, bunu bu şekilde yollaman hata senin. Ne yaparsın? Tutarsın bunu, lehimlersin. Yenisini almak marifet değil, yenisi Çin malı bunların. Orijinal zaten bulamazsınız.
Hmm.
Orijinal yok piyasada. Bulsanız da yani iyi paradır. Artık orijinal malzeme bulamıyoruz. Sıkıntımız o bizim. Bizim sıkıntımız bu.
Da sende de bayağı yedek malzeme var abi.
Ya olduğu kadar var ama e, bir yere kadar.
Evet.
Tofaş bitti yani. Tofaş çok bitirdiler. Çünkü Tofaş'a binenler hemen hemen çoğu ihmal etti. Bakmadılar.
Bu periyodik bakımın ne kadar da bir olması lazım abi?
L P G varsa eğer şayet arabanızda herhangi bir gevşeme falan yoksa, güzel benzini de düzenli şekilde kullanırsanız üç sene dört sene çok rahat kullanırsınız. Daha fazla kullanan da var.
Yani ortalama üç senede bir bakım yaptırmak gerekiyor.
üç sene ya tabii tabii tabii. Bir sökülecek bir işte aşınan yerler değişir. Diyaframlar iyiyse diyaframları şey yaparsınız. Yoksa çok fazla sökmek de iyi değil.
Ben bir sökeyim abi.
Bir bakayım sesine bak Ahmet'ine de olmazsa e, sök. Bak sen söksen Ahmet Usta. Sök.
Tamam.
Bu karbüratör bakımı geciken ve pek sağlıklı olmayan arabaların ne gibi sıkıntılar oluyor abi? Daha büyük maliyetler açıyor herhalde.
Tabii tabii tabii. Yani olmaz, bu karbüratör olmaz diyebiliyorum yani. Şu bakın buradaki metrik beş lira bunların dişi. altı oluyor. altıdan sonra bitti bu karbüratör. Yani onlara helikoy falan çekiyor.
Hmm.
Helikoy zaten çok para olduğu için yani kimse yapmaz o işi. Ee, eğiliyor. Mesela demin de söylemiştim ya, bakın şu benzini döküp bu şu şekilde herkes gördü bakın. Eğilmiş.
Evet.
Çok sıkılmaktan. Belli bir şeyde sıkacaksınız, ondan sonra bırakacaksınız. Bir de fazla conta kullanırsanız o da sıkar. Eğilir böyle.
Ya şimdi abi sanayiye gittiğin zaman adam aynen.
Onları ben düzelteceğim onları ben şimdi. Biraz hafif geniş pul takacağız onlara. Kalın ve geniş pul takacağız. Bu iyi. Biraz bu zaman aşımı bu. Bunlar iki normal yani bu aşımalar normal şeyler.
Hı hı.
Olması gerekli şeyler bunlar.
Bir de motor ustaları mesela karbüratörde sıkıntıyı pek anlayamayınca, bulamayınca motorda çeşitli yerlere bir ton maliyet açıyorlar. Şunu değiştirelim, bunu değiştirelim, şundan bundan. En son diyorlar ki karbüratörcüye bir götürün.
Eski ustalar, bakın eski tecrübeli ustalar şey yapar, bilir. Şimdiki yeni nesil karbüratörü bile tanımıyor.
Aynen.
Karbüratörü tanımıyor yani. Eski ustalar bilir. Yani kırk beş elli yaşlarındaki ustalar hemen hemen ya da daha yaşlılarımız bilirler. Karbüratör arızasını onlar bilirler. Şimdiki nesil zaten şükür nesil, nesil kalmıyor artık. Yani çırak gelmiyor. Bakın alttan gelen bir insan kalmadı artık.
Evet.
Bütün sıkıntı, Türkiye'deki sıkıntı şu anda o. Arıza tespit cihazını bağla. Orada ne yazıyorsa ona göre devam et. Bu ustalık değildir.
Ya sen contalara kadar kesiyorsun abi. Bir ton parçayı değiştirebiliyorsun.
Nasıl?
Contalara kadar kesiyorsun.
Tabii tabii ben conta kesiyorum. Benim kestiğim contanın yani her contayı bulamazsınız. Özel e, contalık var böyle mukavva kesmiyorum ben. Özel bir conta var. Contacıdan satın alıyorum onları. Tabaka şeklinde. Onunla kesiyorum. Arpa bir conta. Bakın bu bunlar o işe yarar.
Hmm.
Hmm.
Ya bunlar o işe yarar. Bu. Ama zaman isteyen bir şey o.
Şu an piyasada en çok hangi arabalar geliyor abi?
Ya yine aynı Tofaş, Broadway, e, yani Renault tipi, işte Ford arabası mesela en çok benim Ford arabası, Opel olsun, bunlar klasikçiler var. Ustalarım var sağ olsunlar, söküyorlar bana karbüratörü getiriyor. Çünkü bir altı silindir bir arabayı buraya çektiğim zaman yani benim bir günüm alıyor.
Evet.
Ama onlar öyle yapmıyor. Onlar ben karbüratörü getiriyorlar. Bana bırakıyorlar. Kendileri işte e, bujileri, platini, sivop ayarını yapıyor. Geliyor benden karbüratör alıyor, götürüp bağlıyor.
Hmm.
Yani iki iş bir arada çıkıyor. Mantığı da o zaten. Mesela iki yüz otuz altı Mercedes'ler vardı. Ben de iki gün kal onlar.
O kadar zor mu sürüyor abi ya?
İki tane karbüratördü.
Vay be.
Tabii.
Daha karmaşık.
Onun contaları, contaları var, hazır satılıyor. Mukavvadan satılıyor. E, iki gün sonra conta kaçırıyor. E, tekrar ister istemez vatandaş haklı yani, para veriyor. Tekrar geliyor. Ben onları kesiyorum. Biraz zor oluyor ama emektir bu. Bakın hareket bu işte. Şuradaki elle görebiliyorsunuz.
Evet.
Buradaki yani bunu ısıtacağım ve presleyeceğim bunu ben.
Hmm.
Taşlanmaz bu. Her taşladıkça yüzeyden bu ne oluyor? İnceliyor. Her taşladıkça bu yüzeyi alıyorsun. Çok saçma bir şey bu da.
Evet.
Bunu presle düzelteceksin. Şunlar mesela. Kaval Mehmet'i. Çok önemli. Bunların içinde pislik olur. Ama işte maalesef temizlemezler. Bunu söküp sökmesi eziyetli bir şey olduğu için bakın çıkmıyor.
Hı hı.
Yani ben iki karbüratörcüye gitmiştim abi. Hani bu şekilde yapan, bu kadar detaylı anlatan ya da yapan daha önce.
Ya ben ben anlatırım. Benim e, şeyim o. Sen sorarsan bana e, işimle alakalı. Şöyle bir şey sorarsanız kendi malzemenizi ben onun cevabını veririm yani. Vermesi gerekiyor. Hangi usta olursa olsun.
Şeyim oldu zaten. Daha önce attım zaten Bayram abi.
Benim de çok video var da.
Senin videodan gördüm de öyle geldim. Ben zaten biliyordum Bayram abi de hani sen de tavsiye edince.
Vallahi. Hı.
Ya ben Bayram abi şimdi hani başkalarını kötülemek gibi değil de Escort aldığımda aldığım kişi bana kapalı şeyi yaptır dedi. Karbüratöre bir baktır dedi. Yola çıkacak dedi. Şimdi abi geldi. Abi dedim bir bak, zar zor geldi. Neyi var dedi. Dedim abi bir bakılacakmış dedim. Çalışıyor ya dedi. Abi dedim yola çıkacağım dedim. Tamam bir şey yok bunun dedi. Ya kıllandım. Ondan sonra aradım. Baktım internette Bayram abiyi gördüm. Buraya geldim. Sağ olsun da bayağı ilgilendi, yaptı. Güzel bir şey. Ondan sonra arkadaş bu araba alınca buna da Bayram abi önerdik. Tekrar hatta bir kere gelmeyip dedik. Sincan'da öbür abiye gittik.
Arkadaşlar Bayram abi de tanışmadan önce e, karbüratör klasik bantlıydı. Her yeri bantlıydı. Sağ olsun Bayram abi e, bantları söküp attı. Kendisi bantı pek sevmez. Bu contayı buraya taktı ve kapağın tam oturmasını sağladı. Biz bunu hani tamam basit gibi gözükebilir ama insan bilmiyordu. E, ucunu da değişik yapıyor. Yapıldıktan sonra da gösteririz. Yani Bayram abi de bant mant uğraşmaz öyle işlerle. Araba seri bir şekilde çalışır. E, iki üç kuruştan kaçıp da daha büyük sorunlara meal vermeyin. Yani iki senede bir, üç senede bir gelin gerçekten tertemiz bakımlarını yaptırın. Tertemiz binin. Bakın şu basit gözükebilir ama gerçekten biz bununla ilgili çok sıkıntı yaşadık.
Hafta sonu buraya, hafta içi öbür tarafa. Biraz yoğun, yağmurlardan, sellerden dolayı yoğunduk.
Allah can sağlığı versin de çalış.
Doğal afetten dolayı yoğunduk biraz.
O Rabbimden gelen şey. Ona diyecek bir şey yok. Var mı?
Yok canım. Bir şey diyemez. Nasıl?
Arkadaşlar montajını yaptı usta. Şimdi start verdik, yani çalıştırdık. Bir ince ayarlarımız kaldı. Ondan sonra bitecek inşallah. Arkadaşlar,
Konuşmaya başla.
Arkadaşlar şu anda e, karbüratörü taktık. E, şu anda bir test yapacağız. Ben şöyle bir yola falan mı çekeyim. Şimdilik bir benzinde test yapacağız. E, şu an tepkimesi falan çok güzel oldu. Hatta şöyle gidelim mi? Şöyle düz bir yer bulsak. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel.
Tamam mı? Kapat. Kapalı değil mi burası? Kapalı değil mi burası?
Ya benim yine zor çalışıyor. Yine de
Tecrübe için bunu sırıtım içer. Tamam, işte verebilirsin. Bir daha bas, bir daha bas. Yok, sen kapat, kapat. Tamam.
Arkadaşlar Bayram Usta'nın eline koluna sağlık.
Güle güle kullanın.
Ahmet Usta'nın da sağ ol abi.
Herhangi bir şey olursa beklerim her zaman için.
Tamam, sağ olun, Allah razı olsun.
Ben de.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Abi çok teşekkür ederiz. Hayırlı işler.